Değerli arkadaşlar, bu kişinin bir Kur'an okumasına denk geldim. Aman ya Rabbi dedim. Şimdi sizlere de örneğini göstereceğim. Hep birlikte bakalım. Bir satırda 10 tane yanlış olur mu arkadaşlar? Ne?
İlmi alanda en büyük ahlaksızlıklardan bir tanesi şudur. Karşıda bir muhalif vardır. Muhalifinin bir görüşü vardır. O görüşünü 7, 8, 10 ayet hadiste delillendirmiştir. Onu reddedeceksin ya. En zayıf olanı alırsın. Ya da en iyi cevap verebileceğini alırsın. O delillerden. O en zayıf veya en iyi cevap verebileceğini uzun uzun cevap verirsin. Ondan sonra çevrene dersin ki bak nasıl reddettik. Çevrene der ki hey bizim hoca ne kadar güzel reddetti. Bu ilmin ahlaksızlığıdır. Eğer birini reddedeceksen onun görüşünü getireceksin bir. İki, onun delillerini getireceksin. O kişi bu görüşünü delillendirirken asli delilleri nedir? Fer'i delilleri nedir? Onları sıralayacaksın, tek tek cevap vereceksin. İslam alimleri böyle yapmıştır. Yunan felsefesini reddetmek için Yunan felsefesinin en ince detayına kadar öğrenmişlerdir. Şia'yı reddetmek için Şia'nın itikadını en ince detayına kadar ne yapmışlardır? Öğrenmişlerdir. Aristo mantığını reddetmek için veya bundaki hatalar ortaya çıkarmak için Aristo'nun mantığını en ince detayına kadar öğrenmişlerdir. Cehmiye'nin itikadını, mesela bizim İslam kültüründe mezhepler tarihi kitabı vardır. Milel ve Nihal dediğimiz. Niçin? O sapkın mezheplerin görüşlerini en ince detaylarına kadar ortaya koyar ki sana hazır bir malzeme sunar. Sen onları öğren, onları reddedeceksen adam neyi delil getiriyor, neyi delil getirmiyor onları gör. Mesela benim irca saldırılarına karşı şüphelerin giderilmesi. Bunlar gibi mi yaptık biz? Hayır. 30 ayrı şüpheyi tek tek getirdik. Onlar böyle diyorlar dedik. Tek tek cevap verdik. Mesela şimdi tevhid müdafası Allah'ın izniyle son rutuşlar kaldı. Kelime kelime kendi kitaplarından, kendi konuşmalarından tek tek ne dedilerse yazdık. Şimdi biz cevap veriyoruz dedik. Mesela Razi Mutezile'ye cevap verir. Daha dün okudum bunu. Bugün bu konuşma yapacağım. Şimdi okudun mu sen? Bak.
Allah subhanehu ve teala karşıma getirdi. Dün bir yerde okudum. Diyor ki Razi Mutezile'den kadiye cevap verecektir. Bazen kadının istidlali zayıftır diyor. Onu bir güçlendirir kendisi. O zayıf istidlale reddiye vermek istemez. Onu kendisi bir güçlendirir, ondan sonra cevap verir diyor. Kendi cümle tabii yani çok basit, yani şöyle diyebilir diye. Tabii bu işin bu kısmı doğru mudur değil midir bilmiyorum. Bakış açısına bak. Anladınız değil mi? Yani muhalifin üzerine çullanmak, muhalifinin bir açığını yakalayıp aha bu böyle oldu demek mesela burada söylüyor. Ebu Haris Hoca'yla biraz dalga geçiyor işte, akide diyorsun diyor, akide diyemeyi bilmiyorsun diyor. Kendinin ne bilmediklerini de söyleyeceğim ben. Tamam mı? Yani o öyle derken kendinin ne bilmediğinde Allah subhanehu ve teala sana bilmediğin şeyleri böyle ağzından çıkarttıracak değil mi? Geçenki sofilerdeki adam kibirleniyor, ne diyor? Ve men lem yu'min ne demek? <laughs> Tamam, üstüne basa basa. Yani sen...
Abbas'ın tefsirini aç, önce ayetin manasını öğren, ondan sonra bu ayeti getir.
Ne diyor İbn Abbas?
Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler hakkında ayetin tefsirini aç.
Tamam.
Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler hakkındaki ayetin önce tefsirini aç.
Evet. Tamam.
Manadan bir mutahakkim ol. Ayet neyi kastederse küfür olur, neyi kastederse günah olur. Önce bunu bir öğren. Ondan sonra gel bize ayetleri oku, bize ayetleri açıkla, bize ayetleri tatbik et. وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ ayetini zikret ağzıyla. He, bir dakika. وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ sabahtan beri söylemiyorsun, bekliyorsun dilinde. وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ ne demek? وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ ne demek?
Bir saniye. Bir saniye.
وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ ne demek? Sadece benim soruma cevap ver. Kimseyle muhatap olma.
Ki tamam.
وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ ne demek?
Allah, kim Allah'a iman etmezse demek, her seferinde ayeti yanlış okuyorsun bak. Karşındakini küçümsedin, karşındakini tahkir ettin, git bir öğren dedin, git bilmem ne yap dedin. 4 seferde de ayeti yanlış okudun bak.
Yine mesela Lokman suresi 14. ayette İnişkurli ve livalideyk,
وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَىٰ وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ.
İnişkurli, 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 İnişkurli ve livalideyk ve livalideyk.
أَنِ اشْكُرْ لِي، أَنِ اشْكُرْ لِي.
Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulümâti ilen-nur ve kâne bil mü'minîne rahîmâ.
هُوَ الَّذِي يُصَلِّي عَلَيْكُمْ وَمَلَائِكَتُهُ لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ.
Davud Süleyman,
داود سليمان، داود سليمان.
Davud Süleyman, Davud Süleyman, Davud Süleyman, Davud Süleyman.
Yani sen böyle kibirleneceksin de Allah senin burnunu yere sürtmeyecek mi? Daha o da derste gelecek. Bak unuttum söylemeyi. Yani bu böyle olmaz. Adalet sahibi olacaksın. Reddedeceksin. Mesela örnek vereyim. Hadis inkarcıları var diyelim. Sünnetin anayasal hukukunu reddediyorlar. Öyle değil mi? Birçok delilleri var adamın. Çok güçlü delilleri var. Cevap verirken zorlanılan delilleri var. Adam hadis kitaplarından bir hadis getiriyor. Ne diyeceğini bilemiyorsun. Hazreti Ayşe'nin Kur'an'a aykırı diye reddettiği hadisleri getiriyor. Biz de bunu yapıyoruz kardeşim filan diyor. Bir de mesela delillerin arasında bir tanesi de şudur. Hadislerin geç yazılması. Çok zayıf bir delildir. Şimdi ben çıkıyorum. Kardeşler bu hadis inkarcıları var ya. Hadisler geç yazıldığı için hadisleri inkar ediyorlar diyor. Onu reddediyorum. Arkasından ne yapıyorum? Siz de bana diyorsunuz ki şak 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 hoca ne kadar şey yaptı. Peki size bir soru. Bu bizim faydamıza mı zararımıza mı? Onların böyle yapması bizim lehimize mi aleyhimize mi? Bu bir hiledir. Firavun'un sihirbazları nasıl hile yapsa bu bir hiledir. Tarih boyunca onlar ne kadar hile yaptıysa bu hep bizim lehimize dönmüştür. Nuh Aleyhisselam zamanına bakın. Yapmış oldukları hileler hep Nuh Aleyhisselam'ın lehine dönmüştür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bakın. Yaptıkları, kurdukları tuzaklar, yaptıkları sihirler hep Müslümanların lehine dönmüştür. Onların bu yaptığı hile de bizim lehimize dönüyor. Nasıl biliyor musunuz? Onlardan biriyle karşılaştığımız zaman kardeş otur bir anlatalım diyoruz. Bir anlatıyoruz. İstanbul'da bir tanesi diyor ki boş boş konuşuyorsunuz diyor. Ben gittim bizzat adamların mescidine gittim diyor. Oturdum diyor. Adamlar öyle bir iki ayetle falan değil kardeşim diyor. 30 tane ayet okuyorlar. Alimlerden yüzlerce delil getiriyorlar diyor. Biz kandırılmışız diyor. Şimdi ben size öğretiyorum. Diyorum ki hadis inkarcıları var ya bir tane delilleri var. O da şudur diyorum. Siz bunu böyle öğrendiniz ya. Bir hadis inkarcısıyla karşılaşıp da güçlü deliller geldiği zaman karşıdakinin yalpalıyorsunuz. Madem yani ben burada gerek Hüseyin Avni Hoca Efendi'ye gerek bize reddiye çeken diğer hoca efendilere yani nasihat etmek isterim. Nasihat alırlarsa benden. Madem bizi reddedeceksiniz, kitaplarımızı açın, konuşmalarımıza bakın, akidemizi öğrenin, delillerimizi öğrenin, başından sonuna kadar reddedin, helal olsun. Biz de varsa cevabını söyleriz, yoksa teslim oluruz söyledikleri.